Selam jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Son konserdeki JİMİN'İN bu dansı viral oldu. TikTok'tan görüp öğrendiği düşünülen bu hareketleri yaparken oldukça da eğlendiği kesindi. Son dönemde ünlü bir rapçinin şarkısına da JİMİN'İN bu hareketleri eklenmiş. Hatta bu sayede uzun zaman önce çıkardığı bu şarkının izlenmeleri artmış. Gelin önce rapçinin şarkısıyla JİMİN'İN dansını ve ardından ARMY'lerin
I'm just thinking with my dick. My shit dumb.
That's why I love Nestle Crunch.
Possibly bend you over. Look back and watch me smack that all on the floor. Smack that.
In the club, high up perk with some shades on. Tatted up, mini skirt with my J's on.
I'm just thinking with my dick. My shit dumb.